Minimal invaziv koroner bypass ameliyatı nedir? Çok kısa olarak tanımlayacak olursak, göğüs ön kafesinin açılmadan göğsün sol tarafında meme altı ya da meme üstünden sekiz on santimlik bir kesi yapılarak göğüs kafesine kaburgalar arasından girilip bu ameliyatın gerçekleştirilmesi işlemidir. Sadece koroner bypass ameliyatı değil, aynı zamanda kalp kapakçık ameliyatları da minimal invaziv yöntemle yapılabilmektedir. Minimal invaziv yaklaşımda yapılan ameliyatların en büyük avantajı kozmetik açıdan göğüs ön duvarı açılmadığı için özellikle bayanlarda bu kesi görülmemekte, sol tarafta meme altı ya da meme üstünde kalmaktadır. İkinci büyük avantajı hastalar hastaneden daha çabuk taburcu olmakta, daha çabuk evde günlük işlerine dönebilmektedir.